Selamlar arkadaşlar. Bugün size Türkiye'de yeni satışa sunulacak AK550'yi tanıtacağım, Kymco. Avrupa'da yaklaşık 4 senedir satışta olan bir motor Türkiye'ye bu sene geliyor. 139.900 liralık bir fiyatı var yanlış bilmiyorsam. Motor çift silindirli, sıvı soğutmalı, enjeksiyonlu. 53 beygir, 55 Nm torka sahip. Teknik özellikleri zaten internette bulabilirsiniz. Amatör bir çekim olacak. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Motor henüz 300 kilometrede, yaklaşık bir 100 kilometre yol yaptım. Ben de Kymco Downtown 350 Exclusive modeli var. Onunla bir tık da kıyaslama yapacağım. Almak isteyenlere bir bilgi olur diye. Onun dışında motorun teknik özelliklerine devam edecek olursak önde Brembo marka, yanlış bilmiyorsam 4 piston frenleri var. Onun dışında çok güzel bir egzoz sesi var. Çok beğendim. Diğer özelliklerine gelecek olursak anahtarsız çalıştırma mevcut motorda. Standart olarak elcik ısıtma geliyor. İki modlu olarak geliyor. Şu şekilde motoru açıyoruz. Burada sol ekranda motorun kilometresi 310 şu an. Trip A, Trip B ve yağ bakım oranı var. 5000'e geldiği zaman uyarıyor sizi. Üst tarafta da motorun 12.4 voltaj göstergesi, 100 kilometrede kaç litre yaktığı, ön lastik hava basıncı, arka lastik hava basıncı var. Ortada özelleştirilebilir bir ekranı var. Kusura bakmayın, görüntü için test motoru olduğu için onu koymuşlar. Ben de şimdi gördüm. Sağ tarafta da dijital bir gösterge var. Hız, benzin vesaire. İki modu var. Modlu birinci modu bu şekilde sarı oluyor. Yağmurlu havalarda daha düşük beygirli, daha düşük torklu oluyor. İkinci modu da mavi oluyor. Bu full opsiyon oluyor. <clears throat> Motorda el freni mevcut. Bunu bu şekilde çekerek motorun el freni aktif oluyor. Benzin depo kapağı buradan açılıyor. Bunu çok sevdim özellikle. Buradan şu şekilde çevirdiğimiz zaman bu kalkıyor. Burada da çok güzel bir şey yapmışlar, tasarım yapmışlar. Bunu çok sevdim. Bu şekilde elimize alıyoruz. Şuraya bırakıyoruz. E5 yani SP98 kullanıyor. Bunu bu şekilde buraya koyup kapatıyoruz. Bu şekilde oluyor. Koltuk altına gelecek olursak anahtarı sola çevirerek koltuk bagaja ulaşıyoruz. Burada benim kaskım Shark marka M beden kaskım buraya sığmadı. Bu yetersiz kaldı.
Daha büyük olabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü bendeki Downtown'la iki full face kask sığabiliyor. Birisi M, birisi small olmak şartıyla. Bir tane saklama alanı var. Onu size göstermek istiyorum. Bir solda saklama alanı var. Burada içinde bir tane görünüyor mu bilmiyorum. Şurada USB şarj yeri var. Kablosu yeri var. Bir de sağda aynı şekilde küçük bir göz var. Sevmediğim yanlardan biri de bu kapakları açınca aklıma geldi. Plastik aksamını hiç sevmedim. Downtown'da da bu şekilde gördüğünüz gibi çok yani kırılgan bir malzeme. Eliniz hafif bir çarpsa gördüğünüz gibi neredeyse kırılacak. Kymco Downtown'da da bu şekilde. Bu motorda da bu şekilde. Plastik aksamları pek güzel değil. Burada 10.000 euro gibi bir satış fiyatı var. Türkiye'de 140 bin lira, yani 140 bin lira vereceğiz ya da burada 10.000 euro vereceğiz. Bu kadar bana göre kalitesiz bir malzeme kullanılması pek hoşuma gitmedi. Bunu da belirtmek istiyorum. Nelerini sevmedim diye söyleyecek olursam genel itibariyle motoru sevdim ama burada bir kıyaslama yaparak gideceğim. Benim motor Downtown 350i Kymco. Bu motorun selesi aşırı rahatsız. Size şu şekilde gösterebilirim. Yani bu kadar. Yani burası tahta, bakın gitmiyor. Yani o kadar rahatsız ki yani buraya gelirken 100 kilometreye yakın kullandım. Sanki tahtanın üzerinde geliyormuş gibi oldum. Birinci sevmediğim yanı bu. İkinci sevmediğim yanı 1.73 boyum var. Ayak uçlarım zar zor yere değdi. Onun dışında üçüncü sevmediğim tarafı şu oldu. Şu arka tarafa yaslandığım takdirde ön gidona boyum yetişmiyor. Parmak uçlarımla neredeyse tutuyorum. Bu oranı hiç sevmedim. Kullanımı etkiliyor mu? Biraz öne gelerek kullanabiliyorsunuz ama şimdi kendi motorumla kıyasladığım zaman benim motorumdaki sürüş güzelliği bunda olsa tadından yenmez bir motor olacaktı bana göre. Bunun dışında eklemek istediğim bir iki şey daha var. Ayna görüşleri çok iyi. Dirsek görülmüyor. Çok güzel gösteriyor. Onun dışında size de bir egzoz sesi dinleteceğim. Söylediğim gibi egzoz sesini çok sevmiştim. Şu şekilde. 0-100 ve top speed'ini gösteren bir video koyacağım. Büyük ihtimalle sessiz olacak. Oradan da genel olarak Hızlanmayı görebileceksiniz. Yakıta gelecek olursak onu söylemeyi unuttum. Onu direkt söyleyeyim. Benim kullanımıma göre ortalama sabit hızda 120-130'da giderseniz ortalama 4 litre yakıyor. Basarsanız her motor gibi ya 120'yi geçtikten sonra 8-9 litreyi yakıyor. Şimdi gene bu hususu kendi motorumla kıyaslayacağım. Benim motor 350'lik olmasına rağmen gördüğüm kadarıyla aynı yakıyorlar. 350'lik motor olmasına rağmen bununla hemen hemen aynı yakıyor. O biraz ilginç geldi. Yani 130'da giderken bile yol bilgisayarı 4 litreyi, 3.9 litreyi gösteriyor. Bunu sevdim. Yakıtı güzel ama ortalama 5.5 litre yakıyor. Birkaç kişiye daha sordum kullanana. Şansa denk geldim yolda. Ortalama 5.5 litre, şehir içi 5.5 litre diye tahmin ediyorum. Şehir dışı büyük ihtimalle 130'a sabitlerseniz 4, 4.2 yakacağını düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Acemi bir videodan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. İnşallah Allah herkese gönlündeki motoru nasip etsin diyerek videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.